Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Azerbaycan ile İran arasındaki gerilim son günlerde en üst düzeye çıktı. İran tırlarının Dağlık Karabağ'daki Hankendi, Ermenistan güçlerine lojistik malzeme taşıdığının ortaya çıkmasının ardından Azerbaycan sınırında yaptığı askeri tatbikat bardağı taşıran son damla oldu. Azerbaycan, geçtiğimiz gün İranlı tır şoförlerini Gorisagafan yolunda gözaltına almasının ardından bir adım daha attı. Bakü yönetimi, Tahran'a ait tırların Astara sınır kapısından geçişini engelledi. Bu sebeple İran tarafında yoğun bir tır trafiği yaşanıyor. Bu sıcak gelişmelerin ardından İran-Rusya Ortak Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi Seyit Valalifar'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Jalalifar, İran'ın gıda ve tarım ihracatında Rusya'nın payının yüzde seksenden fazla olduğunu ve bu transferin büyük bölümünün Azerbaycan üzerinden geçtiğini söyledi. Şu anda arabaların sınır kontrol noktasından serbest bırakılmasında gecikmeler yaşandığını belirten Seyit Jalalifar, Azerbaycan tarafı hiçbir şey söylemiyor ve sınırları da tam olarak kapatmıyor ama her gün bahane buluyorlar. Bazen ışıklar sönüyor, bazen de röntgen cihazı bozuluyor. Bunların yanı sıra bazen de narkotik madde arayan köpekleri ortadan kayboluyor İfadelerini kullandı. Bu gecikmeler nedeniyle Astara Gümrük Kontrol Noktası'ndaki İran tırlarının geçişi azaldı ve şu anda İran tarafında on kilometreye varan uzun kuyruklar oluştu. Astara Gümrük Kontrol Noktası'nda yaşanan sorunla ilgili şu ana kadar herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Ancak Azerbaycan medyası, işgal altındaki toprakların kontrolünü yeniden ele geçirdikten sonra, İran'ın narkotik madde geçiş sınırı olarak Astara kapısını kullandığını, Azerbaycan tarafının ise bunu engellemek için sıkı denetimler yaptığını aktarıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bağımsız Devletler Topluluğu Ülkeleri Liderler Zirvesi'nde, Ermenistan, İran ile yaklaşık otuz yıl Azerbaycan'ın daha önce işgal altında bulunan topraklarını Avrupa'ya narkotik madde güzergahı olarak kullandı şeklinde konuştu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.